Merhaba Zara. Nasılsın?
Bu kız Timur'u hiç boş bırakmıyor. Düğüne de sayılı gün kaldı. Ne yapsam da ben... Nesrin teyze.
Belki Allah o sınavlara girmeme razı değil.
Ne demek bu?
Timur, bunu bir de bana mı soruyorsun?
Gerçekten Zara, yemin ederim böyle önemsiz, sıradan şeyler için bana kızmanı hiç anlayamıyorum. Bunlar ufak tefek şeyler.
Bu senin için ufak bir şey mi? Yaşattığın karmaşadan da ben sorumluyum, öyle mi?
Ne? Ne diyorsun sen? Hangi karmaşayı yarattım? Ne söylediğinin farkında mısın?
Şu an sadece kiminle konuştuğumu biliyorum. Çok sevdiğim adamla, benim için bu dünyadaki en önemli insanla, seninle Timur. Ama sen bana öyle bakmıyorsun.
Bak Zara, yemin ederim benim için hayatımda hiç kimse senden daha önemli değil. Kimse senden değerli değil, inan.
Bu sözünü unutma sakın, tamam mı? Kuyumcudan bir telefon aldım. Kendim için sipariş ettiğim setin aynından bir tane daha söylenmiş. O seti sen mi sipariş ettin?
Evet, yengem için. İşimi kurarken bana ne kadar yardım ettiğini biliyorsun. Takılarını, arsasını satmıştı. Ben de ona bir hediye alabilirim diye düşündüm.
Onun için elli set alabilirsin. Bu umurumda değil Timur. Ama kendim için yaptırdığım setin aynını nasıl söylersin ona? O setin benim için ne kadar özel olduğunu biliyorsun. Bunu nasıl yapabildin Timur? Gerçekten sana inanamıyorum.
Bunda sorun ne Zara? Bak, o seti beğendiğini bildiğim için ben bir sakınca görmedim. Onun için güzel bir sürpriz olacak.
Tamam. Tamam. Senin maksadın belli. Tek derdin yengeni mutlu etmek. Öyle olsun. Ben hemen siparişimi iptal edeceğim.
Ne? Ne? Alo?
Nerede kaldı bu oğlan? İşe yaramaz aylak çocuk. Allah bilir yine nereye gitti. Hala ortalarda yok. Hele bir dönsün onu terlikle döveceğim. Annesi burada onu bekliyor. Kim bilir o nerelerde pinekliyor. Ah, sonunda evin yolunu hatırladı. Felak neredesin? Kapıya bak. Felak diyorum. Kapıya bak çabuk, kim gelmiş?
Başımın belası.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Prensim sen mi? Aha Kinza. Canım kızım nasılsın? Ellerim kirli. Otur canım otur, ayakta kalma.
Nasılsın teyze?
Allah'a şükür iyi diyelim, iyi olalım canım. Ayakta durabildiğimize şükrediyoruz.
Pervin teyzenin kızı mıydı o?
Evet o canım, evet. Onun da sorumluluğu ister istemez bana kaldı. Ben de lütuf olarak kabul ettim. Tenceremiz kaynadığı sürece biz ne yiyorsak o da yer dedim. Bu zamanda her şeyin ne kadar masraflı olduğunu tahmin edersin. Söylesene bana Kinza. Uzaktan da olsa ben senin teyzenim. Ama sen beni bir gün olsun arayıp sormadın. Teyzem yaşıyor mu öldü mü hiç merak etmedin. Zengin oldun ya tabii bizi tanımazsın. Teyzeni tamamen unuttun.
Hayır teyze. Seni unutmak mümkün mü? Biraz meşguldüm sadece. Bugün iki kızı da bir kuyumcuda gördüm. Muhtemelen evinde hayırlı bir telaş var diye düşündüm. Gelip seni bir tebrik edeyim dedim.
Keşke öyle olsa ama nerede bizde o şans, böyle şeyler artık kapımıza uğramıyor bile. Ufak bir takım vardı, onlara satmalarını söylemiştim. Elime geçecek parayla en azından bir haftalık erzak ihtiyacını karşılarım diyordum. Hayat şartları malum. Senin gibi şanslı değiliz ki.
Hiçbir şey bir anda değişmiyor. Çok çaba sarf etmek gerek.
Elbette canım, bilmez olur muyum hiç? Bak bu yaşta hala gece gündüz çalışıyorum ben. Durmak nedir bilmeden. Sabah akşam samosa yapıyorum. İnan ayakta durmakta güçlük çekiyorum. Ama oturmak ne mümkün. Neyse, boş verelim bunu. Ben sana çay söyleyeyim. Felak! Senden örümcek ağlarını temizlemeni mi istedim ki odandan çıkmıyorsun? Evde misafirimiz olduğunu görmüyor musun? Hemen ablan için çay koy.
Buna hiç gerek yok. Git sen. Aslında teyze, buraya bir endişem yüzünden geldim.
Evet, yüzündeki ifadeden anlamıştım bunu. Hayırdır, her şey yolunda mı?
Um, hizmetçim işi bırakıp gitti teyze. Timur'un da düğününe çok az var. Evdeki işlerin altından nasıl kalkarım hiç bilmiyorum.
Ne var ki bunda? Hizmetçin işi bırakıp gittiyse ne olmuş? Paran pulun var. Yeni bir hizmetçi tutarsın, olur biter.
Mesele hizmetçi değil aslında, güven meselesi. Ben evimle ilgilenecek, sahip çıkacak birini istiyorum. Teyze, benim için bir şey yapar mısın?
Çay nerede kaldı?
Gerçekten yüreğime su serptin teyze. Ben de bu düğün telaşı içinde her işin altından nasıl kalkabilirim diye düşünüyordum.
Endişe edecek bir şey yok artık. Al bunu. Dediğim gibi hiçbir şeyi dert etmene gerek yok. Rahat ol sen. Giderken Felak'ı da yanında götürürsün. Eli çabuk kızdır, hamarattır. Ne iş versen yapar. Benim bütün evi o çekip çeviriyor. Gerçekten çok akıllı bir kız. Eminim evinde her işi hızlıca halleder. Ama canım bak, seninle açık konuşacağım. Gerçekten zor durumdayız. Dahası ben artık eskisi gibi çalışamıyorum. O benim elim ayağım. Hala samosa yapıp satabiliyorsam, bu evi çekip çevirebiliyorsam bu sadece onun sayesinde. Ama bu devirde neye para yetiyor ki? Gelen geldiği gibi gidiyor. Hayat şartları malum.
Sen parayı düşünme teyze.
Yok canım, sen beni yanlış anladın. Senden para istemedim ben. Bu bana yakışmaz. Bana baksana sen. Nedir bu tavırlara? Burnun her geçen gün biraz daha büyüyor sanki.
Teyze...
Teyze ne? Teyze ne? Senin bu tavırların var ya, git bunu başkalarına göster. Seni koruyan, sana başının üstünde yer veren bu kadına değil. Bu fakir teyzenin evinde yaşıyorsun ama. Karnını doyurmak ne kadar zor. Umrunda bile değil senin. Yalan mı?
Ama ben senden bir şey istemedim ki teyze. Sen bana bir şey ver ya da verme. Ben asla şikayet etmedim.
Öyle mi? Benden ne isteyeceksin ki? Ha? Ne isteyebilirsin söylesene. Ya da hangi hakla neyi şikayet edeceksin? Sen önce haddini bil. Utanma da yok sende. Ailen sana bir şey mi bıraktı? Bir ev mi verdi? Dükkan mı verdi? Sana para mı bıraktı? Sen önce şükret. Sana kalacak bir yer verdiğim, o doymak bilmez karnını doyurduğum için şükret.
Geride kalanları konuşacaksak... Bu ev sana ve anneme miras kalmıştı. Büyük babamın mirası buydu. Yemeğe gelince ben bütün gün elimden geleni yapıyorum. Bu evde bir hizmetçi gibi çalışıyorum.
Kes artık saçmalamayı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.